Arkadaşlar merhaba. Bugün on yedi Nisan Perşembe. Hepinize iyi akşamlar. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Bugün bizde saat on dört sıfır sıfırda Merkez Bankası Para Politikası Kurulu faiz kararını açıkladı. Faizlerde artırım yapıldı arkadaşlar. Bugün Avrupa Merkez Bankası da faiz kararını açıkladı. Avrupa tarafında da faizlerde yirmi beş baz puanlık bir indirim yapıldı. Avrupa Merkez Bankası mevduat faizini yüzde iki buçuktan yüzde iki nokta yirmi beşe düşürdü arkadaşlar. Bizde ise politika faizi olan bir hafta vadeli repo ihale faiz oranı yüzde kırk iki buçuktan yüzde kırk altıya yükseltildi arkadaşlar. Yani Avrupa tarafında mevduat faizi yüzde iki nokta yirmi beş, bizde bir hafta vadeli repo ihale faiz oranı yüzde kırk altıya yükseltildi. Kurul ayrıca Merkez Bankası gecelik vadede borç verme faiz oranında yüzde kırk altıdan yüzde kırk dokuza, gecelik vadede borçlanma faiz oranını ise yüzde kırk birden yüzde kırk dört buçuğa yükseltti. Şimdi karar metninde şöyle notlar var arkadaşlar. Enflasyonun ana eğilimi Mart ayında gerilemiştir. Aylık temel mal enflasyonunun finansal piyasalardaki gelişmelerin etkisiyle Nisan ayında bir miktar yükseleceği, hizmet enflasyonunun ise görece yatay seyredeceği öngörülmektedir. Öncü veriler yurt içi talebin ilk çeyrekte ivme kaybetmekle birlikte öngörülenin üzerinde seyrettiğini ve enflasyonu düşürücü etkisinin azaldığını ima etmektedir. Küresel ticarette artan korumacı eğilimlerin küresel iktisadi faaliyet, emtia fiyatları ve sermaye akımları kanalıyla dezenflasyon sürecine olası etkileri yakından takip edilmektedir. Enflasyon beklentileri ve fiyatlama davranışları dezenflasyon süreci açısından risk unsuru olmaya devam etmektedir. Enflasyonda kalıcı düşüş ve fiyat istikrarı sağlanana kadar sıkı para politikası duruşu sürdürülecektir. Bu doğrultuda politika faizi, enflasyon gerçekleşmeleri, ana eğilimi ve beklentileri göz önünde bulundurularak öngörülen dezenflasyon sürecinin gerektirdiği sıkılığı sağlayacak şekilde belirlenecektir. Kurul politika faizine ilişkin atılacak adımları enflasyon görünümü odaklı, ihtiyatlı ve toplantı bazlı bir yaklaşımla belirleyecektir. Enflasyonda belirgin ve kalıcı bir bozulma öngörülmesi durumunda da para politikası duruşu sıkılaştırılacaktır denmiş arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası daha önce yirmi Mart tarihinde gerçekleştirdiği ara toplantıda politika faizini değiştirmezken gecelik vadede borç verme faiz oranını yüzde kırk altıya yükseltmişti. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bir sonraki toplantısı on dokuz Haziran iki bin yirmi beş tarihinde yapılacak arkadaşlar. Şimdi faiz kararı sonrası grafiği zaten görüyorsunuz. Ciddi bir düşüş olmuştu BIST yüz endeksinde. Ama sonra endekste bir toparlanma görüldü arkadaşlar. Bugün BOFA tarafına baktığımızda Bank of America müşterileri de dört milyar on milyon T L net alışla günü geride bıraktı. BOFA tarafı bugün nette alıştaydı arkadaşlar. BOFA üzerinden bugün nette en fazla Akbank hissesi alınmış. Yani açık ara Akbank ve Türk Hava Yolları alışlarda ilk ikide yer alıyor. Akbank'ta net alış bir milyar sekiz yüz elli iki milyon T L. Türk Hava Yolları hissesinde net alış bir milyar dört yüz seksen sekiz milyon T L. Tekfen Holding'de net alış iki yüz otuz üç milyon T L. Aselsan'da net alış yüz seksen altı milyon T L. Migros hissesinde net alış yüz elli iki milyon T L olmuş arkadaşlar. BOFA üzerinden bugün nette en fazla satılan hisselerde de Koç Holding hissesi birinci sıradaydı. Koç Holding'de net satış sekiz yüz altmış iki milyon T L. Türkiye Garanti Bankası hissesinde net satış yüz yirmi sekiz milyon T L. Türkiye İş Bankası hissesinde net satış doksan iki nokta yedi milyon T L. Pegasus'ta net satış seksen sekiz milyon T L ve Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş'de net satış seksen altı nokta altı milyon T L olmuş arkadaşlar. Yabancıların alış satış rakamları da paylaşıldı. Yabancılar on bir Nisan haftasında borsamızda iki yüz doksan üç nokta iki milyon dolarlık hisse senedi satışı yapmışlar. Şirket haberlerinde Gen İlaç'ın yeni iş ilişkisi haberi var. Burada yeni distribütörlük anlaşması imzalanması. Şimdi açıklama şöyle: Gen İlaç ve Sağlık Ürünleri Sanayi ve Ticaret A Ş ile Unikeris Limited arasında Adaskit hastalığının tedavisinde kullanılan Revcovi adlı ilacın Türkiye'ye ithali ve tedariği konusunda münhasır distribütörlük sözleşmesi imzalanmış. Söz konusu sözleşme üç yıl süreyle imzalanmış olup söz konusu ilacın Gen'in iki bin yirmi beş yılı satışlarına katkısının yüz altmış milyon T L'nin üzerinde olması bekleniyormuş. Yine şirket haberlerinde Grain Türk Holding'in bir özel durum açıklaması var. Şirketin C E O'su Onur İçcan'ın muhtelif basın ve yayın organlarında verdiği röportaj metni aşağıda yer almaktadır. Burada Grain Türk Holding tarım, enerji, inşaat ve gıda sektörlerindeki yeni projeleriyle iki bin yirmi beş yılı için hedef büyüttü. Şirket yıl sonunda yedi milyar T L ciro hedefliyormuş. Tarımda halka arz süreci, enerjide kapasite artışı, tarım, enerji, inşaat ve perakende alanlarında faaliyet gösteren Grain Türk Holding iki bin yirmi beş yılına yönelik yatırım planlarını kamuoyuyla paylaştı. Grain Türk Holding C E O'su Onur İçcan yıl sonu için yedi milyar T L ciro hedeflediklerini açıklarken özellikle tarım ve enerji alanında önemli adımlar attıklarını belirtti. Enerji yatırımlarının toplam bedelinin iki yüz elli milyon dolar seviyesinde olacağı öngörülüyor.
Tarım faaliyetlerini Özova Tarım çatısı altında birleştirdiklerini belirten İçcan, şirketin Sermaye Piyasası Kurulu'na izahname onay başvurusunda bulunduğunu ve halka arz sürecinin devam ettiğini açıkladı. Özellikle bu sürecin ardından tarım yatırımlarına hız vereceklerini vurgulayan İçcan, ürün çeşitliliğini artırarak bölgesel istihdam açısından yeni fırsatlar yaratmayı planladıklarını ifade etti. Enerjide üç yüz yirmi altı megawatt büyüklüğünde ortaklık. Green Türk Holding halka arz sonrası gerçekleştirdiği enerji şirketi satın alımıyla birlikte toplamda üç yüz yirmi altı megawatt büyüklüğünde yenilenebilir enerji projelerinde ortak konumuna geldi. Şanlıurfa Viranşehir bölgesinde devam eden yüz otuz megawatt kapasiteli güneş enerji santrali projesinin elli megawattlık bölümü iki bin yirmi beş Nisan ayı itibariyle faaliyete geçmiş durumda. Projenin tamamı yaklaşık iki milyon metrekarelik bir alana yayılıyor ve bittiğinde de Türkiye'de tek alanda kurulu en büyük dördüncü güneş enerji santrali olacağı bildirilmiş arkadaşlar. Bunun dışında Afyon ve Manisa illerinde toplam yetmiş sekiz megawatt kapasiteli depolamalı rüzgar enerji santrali projeleri için ön lisanslar alındı. Ayrıca Diyarbakır'da yer alan yirmi megawattlık depolamalı güneş enerji santrali projesi için lisans süreci devam ediyor. Tüm bu projelerin toplam yatırım maliyetinin yaklaşık iki yüz elli milyon dolar civarında olması bekleniyormuş. Depolama kapasitesi ve inşaat projeleri, tarım alanda yapılan yatırımlarla birlikte lisanslı depo kapasitesini yetmiş beş bin tondan yüz elli beş bin tona çıkaran holding toplam iki yüz yirmi bin ton depolama kapasitesine ulaşmayı hedefliyor. Hem lisanslı hem de serbest depolama alanlarında büyümenin devam edeceği ifade ediliyor. Deprem bölgesine yönelik projeler de şirketin gündeminde yer alıyor. Bu kapsamda tamamlanan New Tower konut projesi kapsamında yirmi üç bin metrekare satılabilir alanın iki bin yirmi beş Nisan itibariyle satışına başlandığı ve yaklaşık bir nokta iki milyar T L gelir hedeflendiği bildirilmiş. A B D ihracatında beklentiler artıyor. Türkiye'nin gümrük vergisi açısından A B D tarafından düşük tarifeli ülkeler arasında bırakılmasının önemli bir gelişme olduğuna dikkat çeken Onur İçcan, özellikle tarım ürünleri ihracatında A B D'ye yönelik yeni kanalların açılmasını beklediklerini söyledi. Türkiye'nin mevcut ekonomik programı çerçevesinde yatırım ortamının güçlendiğini belirten Green Türk Holding C E O'su, ekonomiye güveniyoruz ve yatırımlarımıza devam ediyoruz. Şirket ciromuzu yıl sonunda yedi milyar liraya çıkarmayı hedefliyoruz demiş arkadaşlar. Öte yandan da Hatay'da kurulacak olan büyük ölçekli bir makarna üretim fabrikası içinde çalışmaların başladığı açıklandı. Bu yatırımın da bölgeye ekonomik katkı sağlaması ve istihdam oluşturması öngörülüyormuş. Yine şirket haberlerinde Döktaş Dökümcülük Ticaret ve Sanayi A Ş'nin kar payı dağıtım haberi var.
Bu şirket kar payı dağıtımı yapmayacakmış arkadaşlar. Burada kayıtlarda bir milyar dört yüz kırk dört milyon T L net dönem zararı vardır denmiş. iki bin yirmi dört yılına ait kar dağıtım tablolarına göre kar payı dağıtılmamasına karar verilmiş. Yine Girişim Elektriğin bir kayıtlı sermaye tavanı artırım haberi var. Burada S P K'dan onay alınmış. on altı Nisan iki bin yirmi beş tarihinde S P K'dan onay alınmış. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı beş yüz milyon, yeni kayıtlı sermaye tavanı beş milyar olacak. Burada şirket dört buçuk milyar T L sermaye tavanını artıracak. S P K'dan da on altı Nisan'da onay alınmış. Diğer haber Rainbow Polikarbonat'ın kar payı haberi. Bu şirkette kar payı ödemesi yapmayacak arkadaşlar. Işık Plastik'in sermaye artırım haberi var. Burada iç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı yüzde altı yüz dört. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı bir milyar iki yüz seksen yedi milyon T L. Mevcut sermaye iki yüz on iki milyon dokuz yüz on sekiz bin T L'den bir buçuk milyara çıkacak. Böyle bir karar almışlar. Bundan sonraki süreçte kurumlara yapılacak başvurular takip edilecek şirket Işık Plastik arkadaşlar. Diğer haber e, Sarkuysan'ın sermaye artırım haberi var. Sarkuysan'da da altı yüz milyon olan mevcut sermaye bir milyar olacak. Burada yüzde altmış altı nokta altı oranında bedelsiz sermaye artırımı. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı dört yüz milyon T L. Sarkuysan da böyle bir karar almış ve kurumlara yapılacak başvurular takip edilecek. Temapol'un kayıtlı sermaye tavanı artırım haberi var. Burada S P K'dan on dokuz Mart'ta onay almışlar. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı iki yüz milyon, yeni kayıtlı sermaye tavanı üç milyar olacak. Burada S P K'dan ve Ticaret Bakanlığı'ndan izinler alınmış. Genel kurulda da onaya sunulacakmış arkadaşlar. Ee, burada daha önceki bildirimde kayıtlı sermaye tavanı için son geçerlilik tarihi sehven otuz bir on iki iki bin yirmi beş olarak girilmiş olup doğru tarih otuz bir on iki iki bin yirmi dokuz olarak düzeltilmiş haberde. Özyaşar Tel'in yeni iş ilişkisi haberi var. Burada da arkadaşlar açıklama şöyle: şirketimiz Özyaşar Tel ve Galvanizleme Sanayi A Ş yurt dışında faaliyet gösteren bir müşterisinden yaklaşık sekiz yüz doksan bin euro sipariş almış ve ayrıca ek olarak şirketimizin yüzde yüz bağlı ortaklığı olarak Düzce'de faaliyet gösteren Çok Yaşar Halat Makina Tel Galvanizleme Sanayi Ticaret A Ş yurt dışında faaliyet gösteren müşterilerinden yaklaşık yedi yüz doksan bin euro, şirketimizin yüzde elli bir bağlı ortaklığı olarak Adana'da faaliyet gösteren Çok Yaşar Tel de yurt dışında faaliyet gösteren müşterisinden yaklaşık bir milyon yüz doksan bin euro tutarında yeni sipariş almış. Fonet Bilgi'nin yeni iş ilişkisi haberi var. Uşak İl Sağlık Müdürlüğü ile imzalanan sözleşme. Burada da açıklama şöyle: Uşak İl Sağlık Müdürlüğü ile yirmi üç ay süreli Sağlık Bilgi Yönetim Sistemi Hizmet Alımı Sözleşmesi otuz beş milyon dört yüz kırk dokuz bin T L bedelle imzalanmış. Yine şirket haberlerinde Batı Söke Çimento'nun sermaye tavanı artırım haberi var.
Burada da oran bayağı bir yüksek arkadaşlar. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı iki milyar. Yeni kayıtlı sermaye tavanı otuz sekiz milyar olacak. Burada otuz altı milyar T L sermaye tavanlı şirket artıracak. Burada arkadaşlar kurumlara başvurular yapılacak. S P K, Ticaret Bakanlığı onayları alınacak ve ilk genel kurulun onayına sunulacakmış. Evet, haberler böyle arkadaşlar. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.